Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu YouTube'daki ilk videomu çekiyorum. Bugün sizlere kendimi tanıtacağım. Ben 7 Mart 2014'te doğdum. 9 yaşındayım. Bu YouTube'daki ilk deneyim değil. Ama daha önce ablamla birlikte videolar çekmiştik. Bu bana özel bir kanal olduğu için bu videolarda çoğunlukla ben olacağım. Borsa İstanbul İlkokulu'nda okuyorum ve 3. sınıfım. Tarsus Mersin'de yaşıyorum. Sizinle birlikte videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım bu kanalda çok büyük bir aile oluruz. Sizinle daha eğlenceli günlerimiz olacak. Ne tür videolar isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bugünlük videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyoruz. Öpüyorum. Ailem bay bay.